Merhabalar, ben uzman öğretmen Özlem Hoca. Okul atölyemde yaptığım gibi, tabii bu kitabı yapmıyorum ama bir kitap incelemesi yapacağız burada. Hem ne yaptığımı görmüş olursunuz, hem bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Bu sefer Serkan Karaismailoğlu'nun Kadın Beyni Erkek Beyni kitabını inceledim, okudum daha doğrusu, bitirdim. Şimdi bir inceleyelim bakalım. Ee, okuma becerisi benim uzmanlığım. Okuma becerisi özelinde genel olarak tekniksel anlamda, tabii biraz burası yüzeysel. Daha detaylı şeyler için, bilgiler için açıkçası okur atölyeme beklerim. Künye bilgilerine bakalım kitabın. Yazar Serkan Karaismailoğlu. Kendisi bir e, doktor, yani doktor e, dediğimiz araştırma görevlisi değil mi? Üniversitede e, doktorasını bitirmiş anlamında. Beyinle ilgileniyor. Bir sinir bilimci. E, bununla ilgili bir kitap yazmış. Kitabın türü deneme değil arkadaşlar öncelikle. Söyleşi edasıyla yazılmış fakat e, anlattığı şeyler bütünlük göz önüne alındığında kesinlikle bilimsel bilgiler de içerdiği için deneme diyemeyiz. Deneme değil, kişisel gelişim, ama ben kişisel gelişim demeyi sevmiyorum. Bilimsel gelişim diyelim çünkü. E, kitabın özü o aslında. iki bin on beşte basılmış bir kitap. iki yüz yirmi dört sayfa. Birazdan konuşacağız e, dış yapısını. İncelemenin puntosunda hiçbir sıkıntı yok açıkçası. Tamamen yetişkin kitabı. Kapakta bir sıkıntı yok. Kapak beyaz ağırlıklı. Keşke siyah olsaydı. Ben çok fazla beyaz kitap okuduğum için galiba özellikle lisede bir yayıncılık vardı. Hep onun kitaplarının dışı beyazdı. Hep onu okuduğum için sanırsam biraz daha böyle siyah ağırlıklı olsa sanki daha şık dururmuş gibi geldi ama bu haliyle ne iç kapakta ne dış kapakta bir sıkıntı yok. Kitabın kapağının arkasında eğer beğenmezseniz bu kitabı iade edebilirsiniz gibi bir şey yazıyor arkadaşlar. Ee, ve bu e, inanılmaz e, riskli bir şey aslında. Fakat değer mi? Kesinlikle değer. Kitabı birazdan değerlendirince göreceğiz. İnsan bu riski bu kitap için alabilir. Resimlemeler güzel fakat keşke biraz daha resim olsaydı. E, o da şöyle. Anlatılan şeyler orta düzey okura. E, yani genel olarak Ahmet Mithat Efendi gibi toplumsal açıdan yazılmış bir kitap. Yani toplumun çıkarını e, ve faydasını gözeterek yazılmış bir kitap. O yüzden biraz daha çok resimleme olsaydı daha çok kişiyi çekerdi diye düşünüyorum. E, çünkü resimlemeye müsait şeyler var kitabın içinde. Biraz daha olabilirdi bence ama bu haliyle de çok iyi. Resimlerin yeri, e, gerektiğinde kullanılması, konuyla alakası, büyüklüğü hepsi doğruydu arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yoktu. Kağıt kalitesinde bir sıkıntı yok yine. İç yapısına geçelim şimdi. E, kitabı değerlendirirken bir de iç yapı değerlendirilir. İmla hatası. Şimdi ben beş tane gördüm galiba. beş veya altı tane. Bunu bir önceki videomda da söyledim. Bunu galiba her videoda söyleyeceğim. Ben Türkçe öğretmeniyim arkadaşlar. Uzmanlığım okuma becerisi. Ben imla hatası aramıyorum kitaplarda. Öyle bir okuma şeyi yok. Hani bu işin adı tasihtir. E, o farklı bir şeydir. İştir o. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Fakat benim gözüm otomatikman buluyor imla hatalarını. dört beş tane gördüm. Çok basit. Hatırladığım kadarıyla dört beş taneydi. Bir elin parmağını geçmez. O yüzden imla hatası yok diyoruz. İmla hatası yok. Yani o kadarı teknik kusur göz ardı edilebilecek düzeyde. Bir önceki videomu izlerseniz ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. Bilimsel çalışmalarla destekleme. Anlattığı şeyleri ki Serkan Karaismailoğlu Ortapya kanalının şeyi.
Sahibi orada videolar atıyor. Ben yıllar önce izlerdim, hatırlıyorum. Orada ve böyle TEDx gibi konuşmaları var. Oralarda anlattıklarını aslında derlemiş gibi olmuş. Bence ara ara o videolardan da izleyebilirsiniz. YouTube'u böyle kullanmak en güzeli, en doğrusu diye düşünüyorum. Orada anlattıklarını derlemiş. Hepsi bilimsel anlattığı şeylerin, yani kadın beynini, erkek beynini anlatırken hani bence şöyledir e, gibi bir şey yok. Tabii kurgusal bir ara hikaye koymuş. Bölüm bölüm devam ediyor. Çok güzeldi o hikayede ayrıca. E, ama hani onun e, bu şeyle bütünlüğü bozmayla ilgili bir durumu yok açıkçası. Kaynakça gösterimi bence en büyük sıkıntısı bu kitabın. Kaynakça gösteriminde e, yani şu Çılgın Türkleri düşünürseniz arkadaşlar, okudunuz mu bilmiyorum. O bir roman. Türü roman arkadaşlar. E, tarihi gerçeklere dayanan bir kurgu. Ve arkasında yetmiş sayfa e, şey var, kaynakça var. Yani bu kitapta bir sürü bilimsel bilgi var ama kaynakça yok. Tamam, metin içinde elbette verilmiş işte şu yılda yapılan şu çalışma ama bu şekilde bulunması çok zor. Bence arkasında kesinlikle bir kaynakça olması gerekiyordu. Çünkü ayrıntılı okumak isteyen, o çalışmayı okumak isteyen, benim mesela bir çalışmayı ben çok merak ettim. Okumak istiyorum açıkçası, birazdan bahsederiz. Ama hani arayıp bulması biraz zor. En nihayetinde bu kitapta, kitapta atıfta bulunuldu ve biz öyle gidip okuyacağız. En sonunda bir kaynakça olsaydı bu işi çok kolaylaştırırdı diye düşünüyorum. Olması gerekiyordu bence. Üslubu çok güzel arkadaşlar. Mizah var mı? Var. Yer yer. E, gerçekten gülümsetir ya da gülersiniz. Ben güldüm mesela. Yani ciddi anlamda gülüyorsunuz bazı yerlerde yorumlarına. Hani bilimsel bilgiyi, üslup zaten aktarış, kendi dili arkadaşlar. Herkes aynı bilimsel çalışmayı anlatabilir ama herkesin dili e, farklıdır. Cicero'yu bilir misiniz? E, bir hitabet uzmanı. Dünyada söylenmemiş söz yoktur diyor. Zaten herkes her şeyi söyledi. Peki birbirinden ayıran ne? Kitapları ya da insanları? Üslup işte, söyleyiş biçimi. Söyleyiş biçimi kendine has, üslubu özgün. Çok güzel açıkçası. Çok beğendim. Tür olarak kişisel gelişim diyebiliriz dediğim gibi ama ben bilimsel gelişim demeyi daha uygun buldum. Çünkü dediğim gibi toplum faydası gözetilmiş, e, bilimsel bilgiler derlenip yer yer mizahla birleştirilerek akıcı ve kesinlikle anlaşılabilir bir üslupla anlatılmış arkadaşlar. Kelime seçimi, bilmediğiniz kelimeler sadece terim özelliğinde. Yani bir terimden bahsediyor ama terimi de açıklıyor. Ekstra ağdalı bir dili yok yani. Kesinlikle herkes okuyabilir ama şöyle herkes okuyabilir. Yani en son okuduğum kitap Cinali e, diyen hiç kimsenin e, bu kitapta işi yok açıkçası. Çünkü orta düzey bir okur olmanız gerekiyor. Yani birkaç kitap okuduysanız, hani birazcık bir okuma geçmişiniz varsa, az çok sözcük dağarcığınız varsa ve bütünü anlayabiliyorsanız, en büyük problemi bu zaten öğrencilerin de bu açıkçası. Anlayabiliyorsanız bu kitabı çok rahat anlarsınız. Ya bana açıkçası basit geldi ama normalde basit değil. Normalde orta düzey, öyle söyleyelim. Metin içi göndermeler müthiş. Şimdi değerli arkadaşlar, metin dışı göndermeler harika. Metinler arasılık olağanüstü diyorum. Şimdi bunlar ne bu değerlendirmeler? Metnin içinde e, ön gönderim ve art gönderimler olur arkadaşlar. E, mesela önünde söyleyeceği bir cümleye, önünde söyleyeceği bir bölüme e, aktarım yapılabilir, gönderme yapılabilir mesela. Ya da işte metin dışıysa sözlük yardımı kullanabilirsiniz. Mesela kitapta diyor ki e, işte birazdan göstereceğim fotoğrafın adını söylemeyeyim şimdiden. İşte onu mesela açıp diyor Google'da aratabilirsiniz. Bu mesela bir metin dışı gönderme. Bu da müthiş kullanılmış. Yerli yerince ve birkaç yerde. Metin içi göndermeler arkadaşlar ön gönderim, art gönderim. Ya şöyle bahsedeyim. Bunlar ayrı ders konusu. Bunlar Türkçe öğretmenlerin uzmanlık konusu. Ee, burada hani bunu anlatmamın imkanı yok uzun uzun ama şöyle söyleyeyim, mesela zamir kullanımı olabilir ya da atıfta bulunmak olabilir. Orayı işaret etmek olabilir. Önündekini ya da ardındakini işaret etme ve bu bütünlüğü sağlama, kopmama. Yani bir sonraki bölümde anlatılacaktır deyip anlatmadan geçmeme. Kitabın en başında verdiği şeyi, söylediği şeyi mesela en sonunda öğrenebileceksiniz kendi beyninizin cinsiyetini dedi ve hiç unutmadı. Aynen devam etti. Ya da birazdan anlatılacaktır. Bir sonraki bölümde bu ifadeden, bu terimden bahsedilecektir dedi, devam etti. Ya da dedi ki bir önceki bölümde şu şekilde anlatılmıştır dedi. Tam olarak konu bütünlüğünde gereken yerde insanı ne okuyordum ben ya dedirtmemek için gerekli hatırlatılmalar yapıldı. Şimdi bunlar e, metin içi gönderme niye olması neyi sağlar hocam? Şimdi arkadaşlar ben uzmanlık alanım olarak konuşuyorum. Yazarın becerikli olduğunu gösterir. Yazarımız becerikli. Yani bunu söyleyebilirim. Zaten makale düzeni, imla hatasının olmaması, makale düzeninde sergilenmesi, yani hiçbir hata yoktu açıkçası kitapta. Bu da onun e, araştırmacı kimliği, araştırma görevlisi olması, bilim insanı olmasından kaynaklanıyor. Metinler arasılık, mesela kitabın ilk başında e, başka metinlere atıfta bulunma var. E, Kadınlar Mars'tan, Erkekler Mars'tan özür diliyorum, Kadınlar Venüs'ten diye bir kitaptan bahsediyor. Ben çok merak ettim mesela. E, Serkan Bey sayesinde onu okuyacağım. Öyle söyleyeyim. Cümle bütünlüğü çok güzel arkadaşlar. Cümleler kısa kısa kesilmemiş. Fazla uzatılmamış da dört beş satıra da çıkmıyor. iki üç satırda olağan cümle yapısı korunmuş. Çok beğendim. Paragraf bütünlüğü. Paragrafların girişi, sonucu ve tek bir şeyi ele alması ya da iki şeyi ele alıp tamamen bitirmesi. Ondan sonra ardından paragrafa diğer paragrafa geçişi. Çok güzeldi arkadaşlar. Çok başarılıydı. Bilgisellik, buna öğreticilik de denir. Bu bir metinsellik ölçütüdür. Zaten bunlara göre değerlendiriyorum ama bu YouTube için çektiğimde açıkçası e, hani gerçek okur atölyemde yaptığım gibi olmasını beklemeyin. Burada tek yönlü bir anlatım var çünkü. E, Bunları e, metinsellik ölçütlerine göre de değerlendirdim. Hepsinden geçiyor açıkçası. Zaten e, bilgilendirici metin kapsamında ele alınabilir. Şu an elinizdeki bu kitap, okuyacağınız ya da bu kitap. Bu nedir? Şimdi ben buna bayıldım. Ben kitapla ilgili spoiler vermeyeceğim. Ama çok beğendiğim bir iki şeyden de bahsedeceğim. Ben olsam kitabın içine ya da belki kapağına bile koyulabilirdi bu. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Bunun ismini söyleyelim önce. Homunculus deniyormuş. Açıp aratıp bakabilirsiniz diyor. İşte söylemiştim ya, metin dışı gönderme. Aratıp bak baktığımda ciddi manada çok etkile, etkilendim açıkçası. Ee, bunun bir tabi bilimsel karşılığı var. Bu insanların beyninde E, duyuların kapladığı alan kadar yer kaplasaydı vücudumuzda da. Yani elimiz beynimizde ne kadar etkinse o kadar büyük olsaydı gibi düşünün bunu. Gördüğünüz üzere el, dil, dudak, dudaktan bahsediyor zaten. İşte mesela bir annenin çocuğunu öpmesi kitapta da bahsediliyor bunlardan. Ya da işte dokunması değil mi? Öpeyim geçsin deriz ya. Bunları anlatıyor. Çok güzeldi gerçekten oralar. Bu homunculus kesinlikle bence kitaba koyulma, koyulmalıydı. Neden koymadı bilmiyorum. Daha dikkat çekici olurdu açıkçası. Devam edeyim. Bu bilgiyi çok beğendim.
Öğreneceğiniz bilgiler, beynin cinsiyeti nedir ve ayrıca sizin beyninizin cinsiyetinin ne olduğunu da öğrenebileceksiniz kitaptan. Gustave Le Bon'un fikirleri. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ben Gustave Le Bon'u çok severdim. Öyle söyleyeyim. Kitleler Psikolojisini okudum kitabını. Ee, yıllar yıllar oldu tabii. Yüksek lisans yapıyordum o zamanlar. Bir hocam önermişti bana. Oku demişti. Çok beğenmiştim. Yani buradaki kadınları biraz aşağılar bir tavrının olduğunu bu kitapta öğrendim ve e, gerçekten beni çok etkiledi öğrendiğim şeyler. Şöyle söyleyeyim ama bazı bilgileri birazdan bahsedeceğiz. Mesela bu Paul Broca adı ama Broca alanı deniyor. Bu beyindeki konuşma merkezi arkadaşlar. Bunları mesela benim e, dört temel dil becerisinde olduğu için uzmanlığım ya da uzmanlığım olmasa da Türkçe öğretmenlerinin de hepsi bilir bunları. Wernicke alanı da vardır mesela. Bunlar mülakatlarda falan da çıkar. Broca alanından bahsediyor. Çok hoşuma gitti. Ekstra derinleştirdi ama zaten bildiğim şeyler de vardı açıkçası. Frenoloji nedir? Bu çok ilginç bir şey. Yani e, bilmiyorum ben bunu söylesem mi şu an bile, siz bence kitabı okuyun. Çok güzel bir şey açıkçası. Yapılan çalışmalar, ardından insanların yaşadıkları falan çok güzel anlatılmış. Arkadaşlar şöyle, şöyle söyleyeyim. Kitapta okuduklarınızı herhangi bir ortamda satılacak bilgiler var. Ya oturun böyle bilimsel, ben şu çalışmada ama çalışmayı falan da söyleyin, öğrenin. İşte söylediğim gibi bir kaynakçı olsaydı gidip belki aslını da okurdunuz. O birazcık eksik olmuş açıkçası. E, müthiş bence. Hani ortamlarda satarsınız böyle, gerçekten anlatırsınız. İnsan zaten en iyi anlatırken öğrenir. Galen ve fikirleri, o da başka bir bilim insanı. Fransız devriminin bilime katkısı, işte nasıl oldu, hatta ürkütücü katkısı diyor. Gerçekten de öyle. Aristo ve fikirleri. Aristo işte beyin mi kalp mi hangisine inanıyor, e, insanı hani yönettiğine, e, hangisinin işte ölümü sağladığına gibi bir sürü şey var. Edwin, Edwin Smith papirüsü, konuşamadım. Devam. E, Hermafrodit nedir mesela? Bunu kitabın başında anlatıyordu. Çok güzel bir şey mesela. Bu da mitoloji zaten fark etmişsinizdir. Hermes'le Afrodit'in birleşimi ama neden böyle bir isim verilmiş? Söylemiyorum. Spoiler vermiyorum açıkçası. Açın okuyun. Homunculus nedir? Bunu az önce gösterdim homunculus'u. Ee, çok etkileyici. Bence kesinlikle koyulmalıydı fotoğrafı. Koku duyumuz. Hatta e, Patrick Süskind'in kitabına da vurgu yapıyor. Ona da atıflarda bulunuyor. Çok güzel anlatılmış buralar. Kromozom bilgisi. Arkadaşlar ben burada bir bilgiyi vermeyi e, borç biliyorum. Çünkü üniversite mezunu olup, bakın dört senelik lisans mezunu olup e, kadın ve erkekteki kromozomu bilmeyen bir sürü, bakın bir kişi değil, bir sürü etrafımda insan tanıdım. Arkadaşımın arkadaşı olduğu bir şekilde aynı ortamda olduk, konu açıldı falan. Kadınlarda X X kromozomu vardır. Erkeklerde X Y kromozomu vardır. Çocuğun cinsiyeti nasıl belirlenir arkadaşlar? Kadının verebileceği bir kromozom var değil mi? Erkekten de bir kromozom alacak. E kadından X X var, ne alacak? Yani başka alacağı kromozom mu var arkadaşlar? yedinci sınıf bilgisi. Ya fen bilgisi e, benim şeylerim, öğretmen arkadaşlarım anlatıyor yani. E, hani bilmiyorsanız da burada bari öğrenmiş olun. Kadının alabileceği X. Erkekten X veya Y şeklinde iki alternatif var. Kadından X aldı. X gelirse erkekten X X kadın olacak. Y gelirse erkek olacak. X Y erkek olacak. Yani bu kadar, bunu bile bilmeyen olduğunu e, gördüğüm için ve e, biraz gerçekten arkadaşlar okullardan çok fazla şey beklemeyin. Kendinizi kendiniz ileri götürmeye çalışın. İşte böyle kitaplar okuyun mesela.
Renk körlüğü, bunlardan bahsediyor. Mesela kadınlarda nasıl, erkeklerde nasıl, işte beynimize yansıması nasıl. Gerçekten çok güzel buraları bütünleştirmiş. Kaza geçiren G katlı kişinin verileri. Bu da çok etkileyici, vurucu ama bunu da anlatmayacağım. Testosteron, östrojen, progesteron, bunlar biliyorsunuz hormonlar, kadınlık, erkeklik hormonu falan. Bunların işte farelere verilmiş hali, deneyler, e, sıçan dememiz gerektiğini hatta <laughs> söylüyor. Sıçan demeyi de tercih ediyor. Yani sıçanlara verilmiş e, hali. Sıçan demişken azimli sıçan değil mi? E, azimli sıçan duvarı deler. Oradaki sıçan fare. O bir e, fiilimsi değil. Adet döngüsü, kadınların menstrual döngüsünden bahsediyor. Bu durumda neler yapılabileceği. Hatta erkeklere burada tavsiyeler veriyor. Gerçekten çok komikti. Ve şey hani böyle erkeklerin kendi arasında bir muhabbet ederken e, ki hani hadi bu iyiliğimi de unutmayın falan gibi şeyler yazdım. Gerçekten komikti. Mizahı çok etkili. Ben çok beğendim. Limbik sistemden bahsediyor. Bunun içindeki amigdala ve hipokampüs. Beynimizin bölümleri bunlar. İşte birisi duygu, birisi bilgi kısmı. Bunların da limbik sistemin içinde bulunduğunu, limbik sistemin işte e, iç beyin ne işe yaradığını falan. Bunları anlatıyor. Dişi ve erkek hayvan deneylerinden bahsediyor. Büyük anne hücresi diye bir hücreden bahsediyor. Jennifer Aniston nöronu diye bir nöron varmış. Halle Berry nöronu varmış. Michael Jordan nöronu varmış. Bunlardan bahsediyor. Yani öğrenebileceğiniz şey sonsuz. Bence diğer kitaplarını da okumak lazım diye düşünüyorum. İyiyse bu ayardaysa müthiş. Bruce ve Brenda vakası. Bak, bakın arkadaşlar bu beni çok etkiledi. Bruce ve Brenda, işte bunlar iki, iki erkek ikiz kardeş. Ee, sonrasında çocukları sünnet ettirmek istiyorlar. Burayı anlatacağım açıkçası. Çünkü çok etkileyici. Sonra işte hangisiydi hatırlamıyorum da Bruce olabilir. Ee, Bruce işte e, erkeklik organı yani penisine e, doktor ısıtıcı bir e, kesici alet sürünce tahrip oluyor, hatta parçalanıyor. Muş. Yani böyle bir şey yaşanmış. Ardından bunu onaramayacaklarını anlayınca demişler ki keselim ve e, cinsiyetini değiştirelim. Siz de onu bu daha küçücük bir çocuk olduğu için kız gibi büyütün. Fakat işte sonradan görülmüş ki aynı şekilde yetiştirilseler bile erkek oyuncaklarına hani e, ilgi gösterdiği fark edilmiş. Ve ergenlikte artık hani buhranlara girince bu çocuk artık açıklamak zorunda kalmışlar. Sonrasında hatta ya başka şeyleri de var. Abisi mesela kendini uyuşturucu vakasından intihar ettir, etmiş. E, kendini öldürmüş yani. Ve ardından işte e, Bruce da bundan, Bruce'tu galiba ya da Brenda'ydı hatırlamıyorum. Bruce da işte bundan çok etkilenmiş. E, ama bir zaman sonra evlenmiş de hani bu halini de kabul etmiş ve karısının başkasından çocuğu olduğu için hatta baba bile olmuş. E, fakat birazcık rahatladı. Yani bu çok inanılmaz bir şey arkadaşlar. Ya burada şundan bahsediyor aslında. Çalışmanın özü şu. Hani çevre mi etkili, biyolojik mı? Bundan bahsediyor ve tabii ki biyolojik getiri e, göz ardı edilmemiş. on üzerinden puanlarsak değerli arkadaşlar ben tertemiz, e, hakkıyla alan bir dokuz veriyorum açıkçası. Müthiş. Kesinlikle okutulur. Artık öneri listeme girdi ama kendi alanında. Hani roman düşünün. Romanları kendi arasında kıyaslıyoruz. Bu kişisel gelişim dediğim bilimsel gelişim, öğreticilik, insana bir şeyler katması. Hani ben kurgu okumayı sevmiyorum ya. Bana kitap dediğim bir şey öğretecek diyenler falan varsa kesinlikle okuması gerekiyor.
Ve çok arayı uzatmayın. Kitap bölümleri ayrılmış. E, kısa kısa bölümlere. E, çok uzatmayın bence. Hatta şöyle söyleyeyim. Ailecek mesela ne bileyim eşinizle falan oturduğunuzda böyle birbirinize okuyabilirsiniz bölüm bölüm. Çok eğlenceli olabilir. O şekilde yani günlük iki üç bölüm okursanız en geç dört beş günde biter zaten. dokuz aldı. Hoşça kalın diyorum. Ben çok beğendim. Ellerine sağlık. Hepimiz adına teşekkür ediyorum Serkan Bey'e. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.